Sevgili arkadaşlarım, 33 numaralı soruda ifadesinin açılımında kaç terimin katsayısı negatiftir diye soruyor. Şimdi negatiflik buraların içerisine baktığınız zaman gene ben bunu üçlü yazacağım. Negatiflik bize getirebilecek olan sayı eksi 3y'dir. Arkadaşlar eksi 3y'yi birinci buraya tutayım. 2x artı 3z'yi de şurada tutayım. Şimdi siz negatiflik istiyorsanız bunun kuvvetlerini alacağız değil mi? Bunların kuvvetlerini yazmak zorundasınız. Kaçıncı kuvvetlerini alırsanız arkadaşlarım negatif sayı gelir. Yani bir düşünün, eksili bir sayının hangi kuvvetleri size negatif getirir? Çok basit. Birinci kuvveti getirir, üçüncü kuvveti getirir ve beşinci kuvveti getirir size negatiflik. Çünkü kareli, dörtlü ve altılı ve sekizliler zaten sizi pozitife götürür. 1 yazdıysanız toplamları 5 olması için 4. 3 yazdıysanız toplamları 5 olması için 2. Buraya da 0. Şimdi ne diyor? Kaç teriminde? Bizim bu çarpanı şuraya dağıtmamız gerekiyor. Kaç tane terim var burada? O açılımı görmemiz gerekiyor. Ne demiştik biraz önce? 4 artı 1 tane burada var. 2 artı 1 terim burada var. 0 artı 1 terim de burada var. Yani 5'tir, yani 3'tür, yani 1'dir. Sevgili arkadaşlarım cevap 9'dur. 9 terimin açılımında negatif sayılar vardır diyoruz. 34 numaralı soru. İfadesinin açılımında sabit terim kaçtır? Arkadaşlar hiç uğraşmaya gerek yok. Polinom gibi katsayılar toplamı için x yerine 1 yazıyordunuz. Sabit terim için x, y ne varsa hepsine 0 yazıyorsunuz. Yani 0 artı 0 eksi 2'nin küpü, cevabınız eksi 8 olmuştur. İşte sizin katsayılar toplamı sabit teriminiz budur. Bölülü ifade olunca bunu yapamıyorduk ama bölülü olmayınca bizim bunu yapma şansımız var. Arkadaşlar bu da bu binom açılımının son konusudur, son sorusudur. Dolayısıyla buna da elveda diyeceğiz. İfadesinde x'in çift kuvvetlerinin diyor. Arkadaşlarım çift kuvvet derken polinomlardan anlatmıştık. Çiftler için nasıl bir kural vermiştik? P'de 1 artı P'de eksi 1 bölü 2 demiştik. Sevgili arkadaşlarım P'de 1'i hemen yazalım. Oraya 1 yazarsanız 3 eksi 1'in n'inci kuvveti. P'de eksi 1 diyorsunuz. Oraya eksi 1 yazarsanız 3 birincisinden 3. Eksi 1 yazdığınız zaman buradan artı 1'in n'inci kuvveti. Böldüm 2'ye, cevabını verdim 10 diye. O zaman Bakalım. 2 üzeri n artı 4 üzeri n eşittir 20 gibi bir denklemle karşılaştım. Tabii ki ikinci derece denkleme götürüp de çözeceğimi düşünmüyorsunuz. Hemen hızlıca kafadan zaten bulabilirsiniz. N'e 2 yazarsanız sevgili arkadaşlarım herhalde 2'nin karesi 4 yapar. 4'ün karesi de 16 yapar. Sonucumuz da doğru olmuş olur diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar sevgili arkadaşlar.